Şimdi size setlerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Pofidik serisi bizim çok okumaktan keyif aldığımız bir seri. Bu seride sizi rahatsız edecek içeriklere rastlamazsınız. İçerikleri çok güzel. Genellikle çocukları iyi anlamda yönlendiren bir kitap serisi. Resimleri son derece güzel. Eskinin çizgi filmlerini anımsatıyor bana. Güzel bir seri. Yanlış değilsem 4 ya da 5 kitabı var. Hepsini gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Fiyat olarak da uygun bir seri zaten. Şimdi hepinizin aşinası olduğuna inandığım bir seri Tavşancan ile Fare Su. Son derece tercih edilen kitaplar zaten. Baskılarından fark edebilirsiniz. Bunlar içeriği çok güzel, çok temiz kitaplar. Resimlemesi gayet eğlenceli. Çocukların gözünü dolduran kitaplar. Üzerinde dakikalarca konuşabildiğiniz kitaplar. Tüm hikayeler zaten Tavşancan ile Fare Su üzerinden geçiyor. Farklı konseptler var. O kadar çok okuyoruz ki bunları, bizim dilimize yerleşmiş kelimeleri var artık. Yaşasın, olamaz, yok artık <laughs> gibi. Olamaz. Yanlış değilsem 6-7 kitabı var bunun, bu serinin. Hepsini gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Tavsiye edeceğim bir seri. Ve Küçük Bay ve Bayanlar serisi. Bu seri Doğan Çocuğun yayımladığı bir seri. Birçok kitabı var. Çok fazla. Hepsi de çok eğlenceli kitaplar. Bunlar bizde olanlar. İçerikleri genel olarak güzel. Kısa cümleler kurulmuş. Resimlendirmesi aynı şekilde yalın. Şimdi benim de okumaktan çok keyif aldığım bir seriyi göstereceğim size. Tarçın serisi Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın yayımladığı bir seri. Yanlış hatırlamıyorsam 6 kitabı var bu serinin. Tarçın Orman Futbol Şampiyonası, En İyi Arkadaşları, Kaybolan Havuçları, Büyük Tartışma. Bunlar benim favorilerim özellikle. Hikayeleri biraz uzun. Çizgi film izler gibi hissedecektir çocuklar. Resimlendirmesi çok güzel. Sıkıcı değil bu arada kesinlikle. Uzun dediğim için öyle düşünmeyin. Resimlendirmesi çok güzel. Verdiği mesajlar güzel. Benim hoşuma gidiyor. Güzel bir arkadaş grubunun yaşadıkları küçük hikayeler bahsediliyor. Ve yine birçoğunuzun hakim olduğunu düşündüğüm bir seri. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın yayımladığı bir seri. Küçük Kar Tanesi, Küçük Yağmur Damlası, Meşe Palamudu, Ayçiçeği. Bizde birkaç kitabı daha vardı ama bulamadığım için gösteremiyorum size. Bu serinin tüm kitapları yine oldukça güzel.